Onların sözcülüğünü yapan içimizdeki e, insanlara da umarım e, bir ders olur, gerekli e, dersi çıkartırlar ve e, dolayısıyla kendi medeniyet değerlerine e, sahip çıkarlar diyorum.
Evet. Bir konuğumuz da var bugün Mehmet Bey.
Evet.
Kedimiz stüdyomuzun, görüyorsunuz, bizi yalnız bırakmıyor. Böyle geliyor. Şöyle seni bir alalım. Birazdan seni ağırlayacağız. Birazdan, birazdan. Birazdan gelirsin, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Yani bu ekran o kadar güzel ki sevimli kedilerimiz, hayvanlarımız var. Ee, bizim neşe kaynağımız burada. Ya o da bir şeyler söylemek istiyor. <laughs> Gel bakalım, gel, gel. Yarın herhalde manşette. <laughs> Evet. Ee, arkadaşlar e, <laughs> çok güzel bir konuğumuz var. Evet. Evet. Siz